Alo.
Merhabalar, merhabalar hocam.
Merhabalar, merhabalar hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, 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 merhabalar ya.
Merhabalar, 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 merhabalar ya.
O yayınlar akıllanmış mı?
O yayınlar akıllanmış mı?
Ya oğlum.
Ya oğlum.
Ses ne mi?
Ses de mi?
O.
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 O. He.
He. Bun. Alo. Düzeldi mi? Tamam tamam. Onu oğlum yeni yayıncıyız amına koyayım. Bir şey yapın ya. Tolerans gösterin biraz ya. Hoş geldiniz hocam. Merhabalar, merhabalar. Selamünaleykümler. Hoş geldiniz hocam. Ee, yedi yüz yirmi p olanlar yayını bir F beş atsın. bin seksen p altmış F P S oluyor hocam. O şu anki yeni bir hata. Onunla niye anlamadım. O en son biz yayın açmadan önce de oluyordu. Şu anda oluyor ya. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz bakalım ya? Ben konuşacağım birazdan. Öncelikle size bir sorayım bakayım. Ne yaptınız, ne ettiniz, nasıl gidiyor? Tam olarak bir aydır yoktum buralarda. Tam tamına bir aydır bak, tam. Tam bir aydır yokum burada. Tam bir aydır yokum hocam. Kick mi? Kick soru işareti ne demek ya? O ne demek ya? Çok bugün bugün konuşacağız abi. Bugün pek çok şeyden konuşacağız bugün. Ee, onları zaten her şey detaylarıyla niye yayın açmadım, ne oldu, ne bitti, bu elemana ne oldu, bu adama ne oldu, her şeyi konuşacağız hocam. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Ee, umarım iyisinizdir. Ne yaptınız bakalım ben yokken? Nasıl geçti günleriniz? He? Ekranın chat'i açık değil mi lan? Allah Allah. Yo var. Oğlum bu bozulmuş ya. Neyse. Chat beni bu yayın bak alın bak yine döndüm, bu yayın beni uğraştırmayın baba. Bu yayın uğraştırmayın. Bu yayın birazcık tolerans gösterin bana. Bu yayını uğraştırmayın baba beni. Ben onu ondan sonra hallederim. Öncelikle gördüğünüz bu ne oğlum? Bu ne ya? Bu ne oğlum? Ne eklediniz yine amına koyayım ya? Kilo vermiş misin? Kilo verdim biraz ya. Biraz biraz ee, süzüldük hocam. K-Drop geldi evet. K-Drop. Bundan yaklaşık biliyorsunuz altı yedi ay önce attığım bir tweetten dolayı.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
altı yedi ay önce ee, benim sözleşmemi almışlardı. Ee, sonra tekrardan anlaştılar. Dediğim gibi oldu. Yani hani oraya o K-Drop'a ben lazımdım abi şimdi yani. Orada almayacaktın beni, anladın mı? Orada almayacaktın beni. Geri döndük.
Çok da sikimli.
Ama güzel şeylerle döndük şimdi. Ulan yayına girdik direkt amına koyayım yine sponsorlukla falan konuşuyoruz ya. Ee, sizlere bu beş gün içerisinde beş bin dolarlık giveaway yapacağım. Yine haberiniz olsun. Hani K-Drop yine sağlam döndü yani. Eskisi gibi döndük hocam onlara. Onlar yine sağlam. Devam ederse anlaşmamız ee, biliyorsunuz zaten aylık.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle Discord'da vesaire falan geçmeden önce hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Merhabalar. Ee, bir aydır yoktum. Ee, bir aydır olmamın sebebini de az çok zaten biliyorsunuz. Ee, oğlum bir konuşayım sonra şakanızı yapın amına koyayım ya. Allah Allah. Delirtmeyin adamı ya. Sen hoş geldin. Eyvallah. Oğlum lan bir ay yoktuk amına koyayım, Twitch gitmiş tamamen ya. Ne oldu oğlum? Herkes gitmiş. Kalmamış kimse. Vallahi billahi. Ama hak etti. Twitch bunu hak etti hocam. Twitch bunu hak etti. Bu platform bunu hak etti baba. Son kalemi. Ulan son kale dediğiniz iki bin yirmide geçti amına koyayım. dört sene önce geçti. En bunun bayrağını biz taşıyoruz ya. Son kale diyor bir de bana. O büyük ihtimal yeni izliyor ya o. Kick geçme.
Tabii canım. Helal olsun ulan.
Eyvallah Recep abi, eyvallah eyvallah eyvallah. Eray çok kilo almışsın mı? Oğlum sen şimdi bak mesela beni ne zaman izlediğine bağlı. Ben şu an mesela bir ay içerisinde kaç, dört mü beş kilo falan verdim. Ee, stresle, onunla bununla, üzüntüyle, şunla bununla. Nereden baktığına bağlı, anladım yani. Sen beni yedi sekiz ay önce izlediysen o zaman gerçekten kilo almışımdır sana göre.
Nokta sikimne.
Ama yeni izleyenler için de vermişimdir diye düşünüyorum. O değil mi? Mantık olarak öyle yani hocam. Ya Mertcan neyini izleyeyim ya. O Mertcan'ın da amına koyacağım da onun da sırası gelecek hocam. Şimdi arkadaşlar her şeyi günü gününe anlatmaya başlıyorum o zaman. Öncelikle şu ee, bitleri bir durduruyorum ki şey olmasın. Ee, kesilmesin. Anlatayım bitsin. Siz de olaylardan şeylerden bir haberdar olun hocam. Ee, kamerayı büyüteyim mi, bu şekilde mi anlatayım? Nasıl istersiniz hocam? Arka istiyorsanız halı yıkama videosu. Onu Baran'dan gördüm. Hani beni çok mesela hani nasıl derler? Dinlemek istemiyorsanız hani onu kameraya bir şey yaparım. Pardon, masa üstünden video izle. Büyüteyim mi? Tamam. Merhabalar hocam. Hoş geldiniz. Siktir oğlum, yakışıklı olmuşuz ha chat. Ne diyorsunuz? Allah bir bir şey yiyeyim ya. Ha bu arada bak koltuğum değişti lan chat. Koltuğu değiştirdiler. Havka da buradan çok teşekkür ederim. Benim bel fıtığı var ya, ona göre yapmışlar. Sağ olsunlar. Nasıl hep bir düşüyor lan? Nasıl? Allah Allah. Dur. Bak ondan sonra diyorlar ki bu adam Twitch'i bak bırakacağım şimdi ben. Bu nasıl bir mantık lan, dur. Hocam şu an drop var. Alo, beni duyuyor musunuz? Ses deneme bir iki üç. Beni duyuyor musunuz? Neyse dur bir bitrate'i düşeyim, düşeyim bir. Sakin hocam.
Sakin sakin sakin. Alo. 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 Alo bir. Alo iki. Alo üç. Alo dört. Duyuyor musunuz hocam beni? Alo altı. Heh. Amına koyayım. Ondan sonra bak diyor yani yarın bir gün platformdan gitsek adam diyecek ki niye bıraktın bu Twitch'i? Yani bu, bu bırakılmayacak gibi mi sizce yani bu? Her yayın bir drop giriyor. Bir şey oluyor. Neyse hocam. Büyüteyim kam- kamerayı büyütünce ne oldu? Ek- ekran beni mi kaldırmıyor amına koyayım ya? Heh, şu an bir problem yok değil mi? Okey şu an. Okey midir? Tamam. Good. Her şey yerinde. Ee, Havka'da tekrardan teşekkür ederim. Bana bel destekli ee, şey yaptılar hocam. Ee, neydi lan bunun adı? Koltuk yaptırdılar vallahi, sağ olsunlar var olsunlar. Ee, bundan sonra artık burada otururken daha güzel, daha keyifli bir şekilde oturacağız. Şimdi hocam her şeyi e, anlatmaya başlıyorum hocam. Hazır mısınız? B B L'den ayrıldım, bilmeyenler varsa eğer onlara da geleceğim. Ondan sonra ee, bu süreci de anlatacağım. Ondan sonra ee, Kick olayını anlatacağım size bir. Ee, sakin olun bir. Kick olayı falan derken bir dellenmeyin hemen hemen. Kick hayırlı olsun falan demeyin bir. Bir sakin olun. Bir durun. Bir dellenmeyin hemen, bir durun. Bir sakin. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere benim sesim kısıldı. Bundan yaklaşık bir ay, hatta bir ayda da bir buçuk aydır falan benim bir buçuk ay önce falan benim sesim bayağı falan kötüydü. Ee, yani artık ses kısıklığı değil de hani konuşunca zorlanıyordum artık. Hani canım acıyordu artık, anladınız mı? Ben gittim hastaneye. Hastanede benim bu yani bilimsel adı tiroid ne oluyor lan? Boğaz mı oluyor? Ne oluyor siz biliyorsunuzdur amına koyayım. Ne o? Boğaz işte. Boğazıma falan baktılar. Dedi ki burada ya ha, tiroid bezine falan böyle baktılar ya, ben dedim hani ben konuşunca dedim, benim canım acıyor dedim ama aynı zamanda şey de söyledim, ben yayınlarda çok bağırıyorum. Hani her gün yayın açıyorum falan dedim böyle. Kadın garip bir kadındı. Tamam dedi. Harbiden bak harbiden tamam dedi. Şöyle yaptı bana. Tamam git şeye. Sana baksınlar dedi direkt. Hiç böyle ulan bir boğazını açayım bir bakayım dümenden falan yok. Git dedi direkt, ben sen burada git o e, raporunu çıkart öyle gel dedi, tamam mı? Gittim. Allah'a çok şükür bir sıkıntı çıkmadı. Ama ben şeye gittim. Şimdi kulak burun boğaza gitmedim ilk başta. Sonrasında kula- kulak burun boğaza gittim, tamam mı chat? Öncelikle yeni hastalığımıza bir merhaba diyelim. Reflüm varmış. Ee, büyük ihtimalle sesimi genel olarak tetikleyen olay buymuş. Ee, yani hani ben o bağırınca edince şey yapınca ve düzensiz dengesiz beslendiğim için ee, hani orada bir bağırdığım anda amına koyayım şey oluyor demek ki. Hani o orada birazcık nasıl derler e, tahriş ediyor büyük ihtimalle, ondan oldu. Ondan sonra ee, Gittim kulak burun boğaza, böyle kadın kadın böyle baktı, böyle inceledi falan, tamam mı dedi. Ya burada dedi ki böyle garip böyle bir kitle gibi bir şey var dedi böyle. Böyle ona ya bence bir problem olmaz ama dedi ben ben buna bakayım dedi yani. Senin ee, nasıl derler? İçin rahat edecekse bakayım dedi, tamam mı? Ondan sonrasında ben zaten paranoyak bir insanım. Bunu anlattım size, biliyorsunuz da zaten genel olarak. Ee, ben bir internetten bakıyorum, ulan boğazda işte kitle falan dedi böyle. Ee, kadın şey dedi sonra, kist dedi büyük ihtimalle bu. Ee, onu incelediler böyle. Hani kiste Allah'a çok şükür bir şey çıkmadı. Ha ama bu ilerleyen zamanlarda çıkmayacağı anlamına da gelmiyor bu arada. Onu anlatacağım şimdi zaten bir. Ona bir baktılar. İşte ondan sonra bu bu arada bu büyük ihtimalle ya genetik, çünkü şöyle bir olay var arkadaşlar. Ben tam hastalandığım zamanda da benim annemde ne zamandır Ka- yani kadında on on beş senedir boğazında kist belirtiyor, beliriyor yani sürekli. Kadın ameliyat oluyor sürekli. Şey oluyor. Onun mesela boğaz tarafında oluyor. Büyük ihtimalle hani kadın belki çevresel faktörler falan dedi böyle büyük ihtimalle ya da genetiktir yani. Ben annemin olayından anlatınca büyük ihtimalle genetik dedi zaten. Ee, çok korkma dedi ama hani düşük bir riski var dedi. Hani bu ilerleyen zamanlarda belki yani kansere kadar gidebiliyor dedi, Allah göstermesin dedi ama yani dikkat etmen lazım dedi. Birazcık hani nasıl derler o reflü falan tetiklememesi adına git dedi, birazcık kilonu hani dengele, daha sağlıklı beslen, hareket halinde ol falan dedi. Doğru söylüyor. Çünkü her şeyin başında aslında o bağışıklık sistemi e, vücudu dengeleyen ya. Benim bağışıklık sistemi sistemimi genel olarak iyi tutmam ve güzel tutmam gerekiyor. Ya kadın hepimiz aslında hani herkesin başına gelebilir diyor ama sen sağlıklı bir birey olursan, şey olursan başına hiçbir şey gelmez falan dedi böyle. Ama ben o sonuçlar çıkana kadar arkadaşlar, bu arada bilenler vesaire falan vardır. Allah kimsenin başına vermesin bu arada, çok kötü bir şey. O belirsizlik, o şeylik gerçekten hani beni inanılmaz derecede, ben ekstra bir de paranoyak bir insan olduğum için bildiğim psikolojim bozuldu yani benim. Hani böyle buralarım falan sivilcelendi, hatta belki yayında gözüküyor mu bilmiyorum ama daha yeni yeni geçiyor falan böyle. Ee, puf son bir, bir, bir buçuk senedir falan içiyordum ben. Yani kadın şey dedi, Allah'tan dedi yani hani uzun zamandır sigara tüketen veya alkol içen bir insan değilsin dedi. Yani onlar yok Allah'tan bende zaten, hani içmiyordum da. Pufu da bıraktım zaten. Ee, puftan kaynaklı değil arkadaşlar bunlar. Hani tabii ki de puf belki baş, belli başlı bir şeyleri daha çok tetiklemiş olabilir ama genel olarak bu puftan dolayı değil yani. Ee, bu yani genetik olabilir. Vücut belki kendi kendine yapmış olabilir. Anladınız mı? Orada kist gibi bir şey vardı. Onu aldılar, bir şey yaptılar. İşte kontrollere gitmem gerekiyor altı yedi ayda veya yani daha çok mesela şüphelendiğim bir durum varsa daha erken gel dedi mesela kadın. Hani bir şey olursa falan. Hani korkma dedi. Onun sonrasında o süreçte böyle bir iki haftada falan böyle bir buçuk iki haftada sonuç çıkınca ben bir paranoyak oldum.
Hani o yüzden nasıl derler? Birazcık böyle e, bunları sizlere de yansıtmak istemedim. Çünkü benim kanalımda her zaman hani burada hepimiz kafa dağıtmaya geliyor. Ben orada kendi dertlerimle, kendi şeylerimle hani story atarak, şey yaparak zaten güzel de bir yayın açamazdım zaten o kafayla. Yapamazdım yani. O yüzden hani sizlere haber vermeme sebebim de buydu yani. Hani öyle ilgi çekme olsun, bir şey olsun. Hani benim öyle bir yapıda bir insan olmadığımı biliyorsunuz zaten. Hani öyle bir amacım da yoktu. Bazıları çünkü çok yanlış yerlere çekti falan. Hani bazıları da şey ben anlamıyorum yani. Yok ee, parası bitince gelir. Ulan amına koyayım. Ben anlamıyorum. Ben anneden de zengin değilim, babadan da zengin değilim. Ben yayın açmadığım günler benim zararım oluyor. Ben onu da anlamadım. Onlar da ayrı bir mevzu mesela. Sanki ben şey milyonerim amına koyayım. Para akıyor bir yerden. Ben yayın açmıyorum. Öyle bir algı var bir de insanlarda. O da çok garip yani. Oğlum insanların hayatlarında çok kötü şeyler olabilir. Gerçekten yani hani rica ediyorum artık birilerine yaklaşırken vesaire falan şey yaparken iki üç kere düşünün yani gerçekten. Yani o dönem çok kötüydü. Bazıları çok kötü kötü şeyler söylüyordu. Mesela o şeyler çok benim şeyime gitti yani. Nasıl derler? Hani üzdü yani. İşte yorumlarda bir bakıyorum. İşte Allah rahmet eylesin ölmüş falan. Bir aydır ortalıkta yok. E bunun benim annem babam da görüyor yani bunlar. Kadınlar kadınlar ne ya? Kadın ve babam yani tedirgin oluyor, anladınız mı yani? Bunu yapmayın. Bunu hiçbir yayıncıya yapmayın yani. Rica ediyorum bunu yapmayın hocam. Onun haricinde şu anlık bir şeyim yok. Hani daha iyiyim. Ee, onun haricinde spora başlamam gerekiyor ki yavaş yavaş böyle zaten kilo vermeye falan başladım. Böyle yürüyüş falan yapmaya başladım ama spora genel olarak gideceğim. Bağışıklığım güçlenmesi adına gideceğim. Bu olay böyle çetim. Yani ee, bu süreç böyle bir süreçti. Bir aylık bir süreçti bu. Ee, elimde olan sebeplerden dolayı yayın açmadım. Yani yayına hani o yüzden yayın açmadım. Yanlış anlaşılmasın veya başka bir yere çekilmesin. Sonrasında diğer konuya geliyorum şimdi. Hastalık bir konusunu bir kenara bırakalım. Ee, B B L konusuna geliyorum şimdi. B B L konusunda da çok garip olaylar var bu arada. Yani çok garip olaylar var derken B B L içerisinde değil. İnsanlar tarafından çok garip bir algı var. Onu bir anlayamadım ben. Şimdi arkadaşlar ben B B L'de altı senedir varım. Bazılarınız beni yeni tanıyordur. Bazıları belki benim B B L'de olduğum vesaire falan da bilmiyordur büyük ihtimalle. Ama ben altı senedir Kemal şirketi açtığından beri, yani Kemal, Ferit abi, Şükrü abi ve Okan abi açtığından beri ben o şirkette varım. Bulunuyordum yani. Ee, iş yani bir iş olaylarında şeylerinde insanlar iki taraflı belki anlaşamayabilir ya da tek taraflı anlaşamayabilir ya da bazı şeyler artık bir tarafın istemediği bir e, duruma gelmiş olabilir. E, ve şirketten hani ayrılırsın, ondan sonra hayatına bakarsın. Ama ben sadece yorumlarda şunu anlamadım. B B L tarafına çok garip bir şekilde bir nasıl derler gereksiz bir e, Yani nasıl derler, saldırganlık mı diyeyim, bir şey mi diyeyim ya abi, ben sonuç olarak yarın bir gün siz de bir işe girdiğiniz zaman bir şirketten ayrılırken gayet güzel bir şekilde ayrılırsınız. Bir yanlış olduysa da zaten gerekli yerlere bunu duyurursunuz değil mi hocam? Mantık olarak. Ben şu zamana kadar ee, bir problem yaşamış mıyımdır B B L'de? Yaşamışımdır. Ee, onlar benimle yaşamış mıdır? Yaşamıştır. Ama bunlar iş alaka olarak zaten bir yerde duyurulmasına, şey olmasına gerek yok. Çok ciddi bir olay olmadığı sürece. Ben artık anlaşmam gereği bazı şeyler kafamda okeylenmediği için B B L'den ayrıldım. Kemal'le de hala arkadaşım. Jurox'la da hala arkadaşım. Oradakilerle de hala arkadaşım. Ferit abim hala abimdir. Onun sonrasında Okan abim de aynı şekilde abimdir. Ben sadece bu olaydaki yok işte Kick sözleşmesi yüzünden ayrılmış, yok Kick sözleşmesini B B L engelliyormuş falan diye bir yorumlar gördüm. Ben garibime gitti amına koyayım. Yani B B L niye böyle bir şey yapsın? Onu anlamadım ben sadece. B B L öyle şeyler gördüm. Yok işte şey diyor işte B B L engel olmuş. O yüzden Eray da e, Kick'e geçmek için B B L'den ayrılmış. Ulan amına koyayım, Ebo B B L'de, A Ebo yayın açacak Kick'te. O öyle bir alaka yok ki. Lütfen artık sağdan soldan duyduğunuz şeyler artık şey yapmayın. Gözünü seveyim yani. Yapmayın yani bunu. Bir, oğlum insanlar böyle bir çok garip bir şeye bürünmüş artık. Bir algıya bürünmüş artık. Sürekli böyle bir bir tarafa böyle bir sikerim ne? Ondan sonra biz böyle bir hani gecemiz böyle nasıl derler? Birini sikerek böyle şey olsun. Nasıl derler? Hani mutlu geçsin, keyifli geçsin kafasında. Bir anlamadım yani. Tekrardan söylüyorum. B B L'den ayrıldım. Şu an hiçbir ajansla bir bağlantım vesaire falan yok. Ama dostluklarım, abi yani abilerim her zaman burada zaten. Biliyorsunuz hocam. Abilerim de arkadaşlarım da bunu biliyor. Öyle bir süreç. Zaten ee, şöyle duyumlar da aldım. Niyazi Küçük ee, Baron'u iş başında yorumlarını da aldım. Yani Niyazi Küçük B B L'den ayrıldı. B B L'de bir yaprak döküm olmaya başladı. Bilmiyorum. Ben bu adama zamanında ben bu adama zamanında bu adamda bir şey var dedim. Siz bana inanmadınız. Bakın tam bir e, Niyazi Küçük ayrıldı. B B L'den ayrılık haberleri duyulmaya başladı. Ben anlamadım hocam. Ajan. Vallahi billahi Niyazi Küçük artık bir baron diyebiliriz yani. O, yani Twitch'in sefiri kendisi. Ama Kick'le konuşuyor sürekli. Vallahi billahi. Baron Niyazi iş başında. Ha bir de chat. Şimdi bu durumlar falan dedik. Şimdi bu sağlık durumları falan dedik. Öyle benden sürekli yayın mayında artık şey yapmayın. Şimdi birazcık sağlıklı olmanın vakti geldi hocam. Onu da söyleyeyim şimdiden. Gideceğim, sporumu yapacağım.
Burada anlayış bekliyorum sizden. Yani öyle haftada bir, iki veya üç veya vesaire falan yayın aç, yayın şey değil yani. Hani açacağım yine yayın. Ama belli başlı böyle bir kendimi çok yormamam lazım. Yormayayım yani, anladınız mı? Bak adam hala yok diyor ya. Spor yayınları mı? Kanka yemin ediyorum artık plan yapmak istemiyorum. Yani plan yaptığım zaman başıma bir iş geliyor. Ee, mobil yayınları biliyorsunuz yapacağız dedik. Ee, yurt dışı yayınları yapacağız dedik. Onları yapacağım. Ama ne zaman? Son iki üç gün kala falan size haber edeceğim ben onlara, tamam mı? Çünkü ne zaman bak bir şey anlattığım zaman başıma bir iş geliyor. O yüzden en sağlıklısı nazar değmemesi adına da yaptığım zaman haberiniz olur. Yapacağım ama haberiniz olsun hocam. Şimdi diğer konuda konuşmam gereken başka bir konu var mı lan chat, böyle drama mırama? Hani şuraya bir dahil ol, buradan bir prim alırız falan dediğimiz bir konu var mı? Oraya bir şey yapalım. İtopya'da mı gitti? Hayır, İtopya duruyor. İtopya sponsorluğum devam ediyor. İtopya Kick. Jao mu? O ne demek ya? Jao ne demek ya sadece? <clears throat> Kick. Ha, Kick konusunda da arkadaşlar Kick konusunda güncellemeler oldu. Ee, Kick konusunu şu an hani geçmem dediğim noktada şu an artık bunu söyleyemiyorum artık. Haberiniz olsun. Ee, belki bir bakmışsınız yarın bir gün Kick olabilir. Bir bakmışsınız buradan devam ede- ederiz. Aynı şekilde kaldığımız yerden. Ama zaten Kick'te yayın açtığım zaman Twitch'te yayın açmam gibi hani kural da yok. Kick'e geçtiğim durumda da zaten aynı şekilde eee Twitch'te de yayınlarıma devam edebilirim. Ama dediğim gibi şu an ortada da tam olarak bir şey yok. Eee, ama Kick konusu da gündemimizde yani, onu da söyleyeyim. Gündemimizde değildi, şu an gündemimizde. He, siz diyorsanız ki yok mu bir iki bin yirmi zamanlarına göre dönmemiz, ben Facebook'a geçip on izlenmeye de razıyım. Onu söyleyeyim şimdiden. O zamanların değerini bilemedik hocam. Yapabiliriz istiyorsanız. Hani bir çılgınlık falan diyorsanız onu da yapabiliriz hocam. Bir anda Z Studios, ben, Jurox, Facebook'tayız amına koyayım. Ben Assassin's Creed yayın yapıyorum on kişiye. on numara mis. Olay bu. <clears throat> Suyla ayrıldım mı? O nereden çıktı ya? Daha dün poligona gittik. Ben suya silah doğrulttum. Adam ondan sonra beni yatırdı falan. Öyle bir olay da yaşandı. Antrenman yapıyoruz ya silah kullanma açısından harbiden. Hani o sağlıksız bir taraf, hani bir, sağlıksız bir taraf oldu ama o sağlıksız tarafımda hani hiç kavgamızı esirgemedik yani. Hani devam ettik yani onda da.
Görünmüyorum ki.
Allah Allah. Bana çay yapsana ya.
Ben bunu getirdim.
O ne ya?
Oh, tamam. Ben de iyice amına koyayım şey oldum ya. Emekli adamlar gibi oldum. Bu muamele ne bana ya karşı?
Camı açayım mı?
Niye? <laughs> Biraz saldım evet. O da yayın stresi hani, anladın mı? Yo, camı açarsan chat rahatsız oluyor. Öyle ses gitmiyor. Şey oluyor. Gidiyor. Tamam. Hadi görüşürüz. Burada su da burada. Sonra ee, ne konuşabiliriz daha? Onu düşün. Ulan millet amına koyayım bir ay yayın açmıyor. beş saat boyunca konuşuyor. Benim yirmi yedi dakika sürdü ya. Niye böyle oldu? Niye böyle oldu ya? Torlarla maç ya. Oğlum dur, yayını yeni açtım. Amına koyayım. Ya sana diyorum ki